Oğlum o nasıl kostüm lan? Çok güzel Ömer.
Benimki mi?
Kedile.
Hmm.
<laughs>
Ya şuralara gitsene şu. Şuralara gitsene şuralara. Şimdi hemen git de Shyvana bakar mı sana bir? Shyvana nereden başlıyor göreyim. Tam çok gitme. Ben iki level olup koşuyorum Shyvana'nın peşine, haberin olsun. Ya şansa bak ya. Flash yok.
Bu sana gelemiyor şu an.
Benim kuşlara oynayacak adam az sonra. Flash yok şeyin, Shyvana'nın.
Oynatmayız. Manası bitiyor bunun.
Kendi kuşlarıma gidiyorum.
Bir şey yapamazlar. Gidebiliriz.
Aa, T P atıp bir daha öldü adam. What the fuck ya.
Ölmedi ya. Flash'ı yok.
Oğlum üç olamadım.
Flash'ı yok. Flash'ı yok la. Güzel. T P atacak şimdi.
Adam benim scuttle'ı dodge'lamaya çalışmış. Kanka bot scuttle olacak. Adam.
Buradan geçmesi lazım.
Gideyim mi bot scuttle adam? Ve kuşlarını çalıp mid'e gank atayım daha iyi ya. Aa yo. Burada adam. Baksana bana. Tamam. Sana heal atacağım.
Daha iyi oldu kanka. Adamın canı.
Tamam atmıyorum, base atıyorum.
Tamam.
Top ölür mü bana? Ölebilir belki, hadi. üç level'ım daha. Bana kaç ama biraz. Buraya sen de baksana. Bot şeyi aldı adam şimdi. Scuttle'ı aldı. Ejder'e girecek direkt. Ve yardım var mı? Kara mühür alsaydım keşke. Bak Ejder'e başladı adam.
Ben bunu kestim kanka.
Lan bir kere oyna şuraya. Baksana Shyvana'ya kanka. Bir kere baksan bırakacak oç.
Bir milyonu altı alacaktım.
Ha, bıraktı. Tamam. Tam bıraktı bıraktı. Tam bıraksa yeter kanka zaten. Adamla eşit C S'siz ama benim camplerim level'ı çok düşük. Burayı şimdi süpürüp üç grab alacağım. O sırada ejderle trade'lememiş olacağım bir de. Bu el çok fazla rakip jungle'ı darlamaya oynayacağım. Hem antrenman olsun.
Ölecek gene ya. Bir can kaldı.
Bakıyorum tabii ben. Adam altı oldu ama.
Taliyah yok ya. Fırlama istersen.
Ha, ultiyi bana attı adam. Bayağı kötü oynadı adam.
Ejder'e bak.
Ejder aldı adam. Ah.
Yo ben keserim onu. Taliyah kaç.
Hala bende.
Kaçabilirsen çok iyi.
Kaçtım lan.
Ben şeyi keseceğim Shyvana'yı.
Tamam. Kaçamadım, ulti attı. Oğlum Taliyah şaka mı?
Keşke ejderi yaptırıp öyle.
<laughs> Çok kötü Taliyah.
Evet.
Ejderi de aldın. İyi. Ben grab almak istiyorum aslında ama.
Taliyah sana geliyor Ömer.
Hı hı.
Koştum. Ama kule altı dönmedim.
Çıktım ben ya. Sana bir şey diyeyim mi? Salabiliriz bile bunu. Devamını. Bir tanesini aldım zaten. İki grab alsınlar kanka. Adam üç kere solo kill attı tapa. S S'i daha yeni veriyor. Bak top lane o kadar gaplendi ki mesela adamın üzerine oynamaya devam edemedim.
Oğlum bu çocuk bir can lan.
Geliyorum geliyorum.
Şey yoksa kes.
Devam et devam et devam et. Kimse yok. Yokmuş gibi devam et. Yokmuş gibi devam et. Geldim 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 geldim.
Yokmuş gibi devam edeyim kanka.
Geldim. Tamam tamam tamam. Blok atacağım. Blok atacağım adama.
Flash attı kaçtı kanka.
Tamam tamam. Spear attım, bak görüyorsun adamı. Red'ine gideceğim şimdi onun. O onu bilmeyecek. Hatta Red'ine gidermiş gibi yapıp onu keseceğim direkt.
O adam çıktı ki oradan.
İlk.
Çıktı ki oradan. Şeye gidiyor, bot side'e gidiyor, saldırıyor.
Gördün mü?
Evet.
Tamam.
Buradan bot alacağım ben ya. Troll olacak biraz ama. Aa, A D kasıyor Shyvana kanka. Taliyah topa move'lamaya başladı. Kesersin ama. Hiçbir şey yapamaz. Taliyah da gelebilir.
Gelsin, bir şey olmaz.
Buralar.
Ben grab'leri bitireceğim kanka şimdi.
Tutabilir sana.
Aa.
Aha bak önde. Koşuyorum ben de ona kafasına. Flash'ı döndü galiba ama keseriz. Kapadım. Kanka bota bakacağım ben.
Helal.
Lütfen.
Mid'den plate alır mısın? Bence direkt. Full plate alırsan Shyvana sana gelmek zorunda kalacak.
Kesiyor olabilir kanka.
Benim camplerimi almayacak. Tam resetten yeni geldin sen.
Talih'i bekliyorum ben. Geliyor.
Onu da vurdum lan. Aa, asist alamadım.
Keseceksin mi?
Yok, E, E basayım sana.
Tek bas.
Helal. Buradan şimdi insta bot dive'ımız var aslında.
Kestik Shyvana'yı.
Tamam, güzel. Ben ejder alacağım şimdi. Ama önce Gromp alayım. Fena darladık ya çocukları. Adam geldi ejderi çaldı ya. Neredeyse çalıyordu. Bir taş almayacağım. Rakip red'e gitme şansımı kaybettim bu ejderi aldığım için. Normal şartlarda bu oynayış stiliyle bu ejdere bu kadar vakit ayır- ayırmamam lazım. Top dive yiyor, top dive yiyor. Kuleyi bitir. Bitirdin.
Tapa koşuyorum üstüne kanka. O çocuğu da kurtaracağım.
Ben de.
Ölürse bile onları keseceğim.
Flash'ı var mı?
Talih ayak kombosu ya. Aa, Shyvana önümde. Onu keseceğim ben.
Tamam, ben de Taliyah'yı kestim. Kesemedim.
Shyvana flash attı.
Bu da attı.
Öldü o Ignite'e.
Buna da buna da.
Geldim.
Dodge'lamıyor da direkt skill basıyor kanka ya. Olmadı ha.
Evet.
Ama dive'ı bile atarız.
Evet. Can. Ama dener.
Aa yok, olmadı kanka.
Flash Q dener belki. <laughs>
Geri zekalı, benim spear'a mı flash attın sen? <laughs>
Hayır.
Flash'a bak.
Kuleden yememek için. Kuleden yememek için attım.
Kanka minyon varsa minyona vururlar ha.
Hem bir K'm var benim. Bitiyordu işte. Ucundan geldi. Fiora da geliyor lan. Ben side tutuyorum. Taliyah da R'ye bakıyor galiba.
Nerede bu? Hah. Acımasız bir hero oğlum bu hero. Valla dodge'laman lazım. Dodge'la, dodge'layamadın mı? Öyle bir şey yok. Öldün yani. Wave'ini alsan kanka.
Alacağım zaten oğlum. Leech atıyoruz ya.
İyilik de yaramıyor ya köpeğe.
Yaramaz. Sana bir attack speed bastım. Gittim.
Bunu keselim ya dur.
Tamam. E, kuleyi de al.
Çalıda kalsana geleni keselim. Bot gelebilir belki.
Tamam kanka. <laughs> Şey yapıyor mu? <laughs> Çaktırma. <laughs> Ulan senin lifestyle'e bak lan.
Ha.
<laughs> Lan bu Zed'den öyle.
Kuleden can çekiyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Bu ne oğlum, Zed'in canı full oldu kulede.
Shyvana'ya koşuyorum koşun.
Ana çirkin gibi lan bu kedi. üç K gold'um var.
otuz saat.
Reset almadım ejdere. Alacağım öyle ejder alacağım.
Al bir şey olmaz ya kanka. Oyun bize atmaları lazım zaten kanka oyuna.
Aha. Allah, Shyvana bug'ını buldu kanka oyunun. Benim jungle'a giriyor, ben onun jungle alıyorum diye.
Benim Kha'Zix maçı gibi kanka. Bir ara gelmezse iyi ya. Ben burada keserim Shyvana'yı. Talyat da burada kanka. Ben alıyorum senin jungle'ı, sıkıntı yok. Yabancıya gitmiyor dostum.
<laughs> Tamam kanka. İyi fikir. Rolleyelim biraz. Çok iyisin. Onu da kesin, onu da kesin. Hiç kimse gelmiyormuş gibi oyna. Hiç kimse gelmiyormuş. Oğlum bu devam et.
Bir ara beni döner one shotlar. Bir k shutdown'um var.
Ya oynasana oğlum ya.
Enerjim yok.
O birkaç tanım var. Kanka birkaç tanım var. Ananı.
Sadece oto vuruyorum. Enerjim yok. E'ye basıyorum zing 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 ses çıkıyor. doksan gold verdi kanka.
Evet kanka ve şeyim gitti ya. Kötü oynadım oğlum. Ananı satayım, adam camp alıyor. E sen yemedin mi naneyi? Ben seni yakalamak için
Oğlum Ömer abinden izin aldın mı lan camp almak için?
<laughs> ben seni yakalamak için eşya almışım burada Shyvana.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika amına kodum. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor orada?
Şu an kötü oynarsam ölebileceğim bir build oynuyorum bu arada. Fight atak ama ya. İzle babayı. Dönemedim. Ah lan.
T P atıyor lan.
<laughs> Salak.
Ah ah.
<laughs> Kaçtı. Oh My God.
Alacağım, bitir beni.
Bu Fiora'yı onlar atarım kanka bu harekete.
İnandı bir de beni kesmeye ha.
Chase'e atmıyorum bir tek. Beni pingledi çünkü. İki, üçüncü ölüşünü kurtardım adamın ve çok şanslıydık. Fiora kötü oynadı orada. Ve o sırada direkt beni pingledi adam.
Gerçekten sadece iki tane mi honor aldım ya?
Ben üç almışım.
Bir Lucian'dan aldım.
Jace, sen bir de A D carry atmış bana adam.
Bir sen.
Jace atmış bana Onur. Sana atmamış. Bir de şu oyunda öyle, öyle, ölebilen insanlar var ya.